İki gün önce bir shorts videosu atmıştım ve o shorts videosuna gelen like sayısı kadar bir kardeşimizin hesabına U C yükleyeceğimi söylemiştim. Gelen like sayısı burada, gelen abone burada. Ben ikisini topladım, bir U C yükleme yaptım. Fakat bu gireceğimiz hesapta toplamda bin tane klasik sandık var arkadaşlar. Bu bin klasik sandığı da açarak bu hesabı buz diyarını çıkaracağız. Üstüne U C'mizi yükleyeceğiz. Firavunumuzu alacağız. Oyundaki her şeyi alacağız bir yandan. Sizlere keyifli bir video çıkaracağıma eminim. Videoya geçmeden önce bu tür videolardan haberdar olmak için, yani aslında o videoya gelen like sayısı kadar yükleyeceğimiz U C'nin hesabı sizin olabilirdi. Eğer abone değilseniz ve bildirimleri açmadıysanız haberdar değilsinizdir. O yüzden abone olup bildirimleri açın ki ben video attığımda direkt size bildirim gelsin. Gelin hesabınızı yazın, I D'nizi yazın, bir şeyleri yazın. Bu tür etkinliklerden siz de faydalanın. Hadi hızlı bir şekilde videoya geçelim. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Go. Dostlar, hesabımıza girdik ve karşımıza şöyle bir karakter geldi. Envanter kısmına tıkladığımda bir tane nihaisi, iki tane X suite'i falan var. Bu arada bu hesabı fullleyeceğim. Bak bana yorumlarda diyorsunuz ki ihtiyacı olmayanlara diz. Ama ihtiyacı olmayan kardeşlerim bu kadar fazla kasa biriktiremiyor. Adamın şu an Adamda üç helikopter var lan. Buna çökmemiz lazım bu arada. Buna çökmemiz lazım. altı yüz elli altı tane klasik sandık kuponu burada var. Ve ekstra olarak iki bin yedi yüz tane klasik sandık kupon parçacığı burada var. İkisini birleştireceğiz. Bakalım toplamda kaç tane yapıyor? iki yüz yetmiş tane de burada birikti. Toplamda kaç tane? dokuz yüz yirmi altı tane klasik sandığımız oldu. Yani buz diyarımız inşallah garanti. Buz diyarını çıkarırsak şuradan şuraya atladığımızda on tane de materyalimiz var. Yani bu demek oluyor ki eğer buz diyarını çıkarırsak direkt yükseltebileceğiz. U C satın alma hediyesi henüz galiba alınmamış bu hesapta. Ufak bir alınmış. Bunu tamamlarız. Bunu tamamlarız. U C'ye yükleyeceğiz çünkü. Bizim X Suite'i de açmamız lazım. X Suite'i açmış mıyız? X Suite'i biraz açmışız. Şurası üç yüze yaklaşmış. Neler alınmış peki burada? Bunlardan o U M P alınmış sadece. Firavunumuz yok. Çok güzel. Firavun alırız. Kadın firavun var. Sıkıntı yok. Bir tane firavun alacağız. Bir de Anukrazı Rix'i alacağız. Bir şeyler daha çıkar buradan. Eğer elinizde fazla klasik sandık kuponları da varsa açıklama kısmındaki Instagram linkinden bana ulaşıp takip edip oradaki eğlenceli anlara da katılırsınız. Hem de sandıklarınızı mandıklarınızı alırsınız. Sandığınız varsa elinizde atarsınız. Sadece sandık için değil, ben orada etkinlik çekilişler de yapıyorum. Onlara da katılırsınız. Insta'yı takip etmeyi unutmayın. Hesabımız şöyle bakalım, yüz otuz sekiz destansı. Biz bugün bunu biraz daha arttıracağız ama hedefimiz buz diyarı. dokuz yüz yirmi altı, hadi bin tane klasik sandık kuponuyla açımımıza başlayalım. Burada koca bir emek yatıyor Oğuz abi. Fena bir emek yatıyor. Di- Abi dilek nasıl tutuyoruz?
Ama bence de çok büyük emek.
Dilek, dilek tut. Dilek yok.
Dilek tutuyor.
Yok.
Abi dilek nerede?
Dilek yok.
Vay lalimi ne? Abo. Neyse çıkarırız yine ya. Bin tane eşek değiliz abi, çıkarırız bence.
Valla bin tane çıkartamıyorsan gözüme gözükme Memo.
Abi ben değil sadece, sen de çıkaramıyorsun bu arada.
Ben bilmem, sen bana Discord'dan yayın vermedin, delaylı geliyor, onun için bir şey diyemiyorum.
Sen rahat ol. Rahat ol. Ben de inşallah inşallah çıkaracağız. Hesabımızda fazladan şeyler de var. Materyaller de var. Bir tane dur, birkaç tane şöyle vurayım da bir kendine gelsin abi. Ondan sonra başlayacağım. Buz diyarı.
Yani.
Aa, artı on dört verdi, bir şey verdi lan. Ananı avradını, çok heyecanlandım. Bir şey değil mi?
Ya be, hadi.
Yukarıda koleksiyonu görünce çok heyecanlandım. Yemin ederim çok heyecanlandım. Güzel, güzel.
Vay.
Tamam, koleksiyon koleksiyon yanmayınca artık sevinmiyorum.
Onu.
Anladım ha. Hadi odaklanalım Oğuz abi. Buz diyarını çıkarmamız gerekiyor.
Hadi yapıştır.
Haydi bismillah. Haydi bismillah.
Ya bu böyle gelmez Mehmet.
Ge- Geç yapıyorum.
Hani
Abi dilek tut olmaması bizi birazcık yordu mu sanki? Yoracak mı gibi?
bence yoracak gibi.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Buz diyarı. Buz diyarı. Buz diyarı. Bu kadar anasını satayım lan. Bu ne oğlum?
İşte bu kadar, işte bu kadar Mehmet. İşte bu kadar. Oğlum bak yayın geç geliyor, tepki de veremiyorum. Ben çok sevinirdim yoksa.
Kaç tane açtım abi? otuz tane açtım. otuz tane açtım.
Ya işte Mehmet, yanında ben varım kardeşim. Diyorum sana bak, üçüncü video bu bak Mehmet.
Allah Allah.
Beni, beni al diyorum yanına, aç sandıkları kardeşim.
Ulan Bünyamin. Ulan Bünyamin. Senin hesabın şansı değil oğlum. Ben şanslıyım. Oğuz abi de şansı değil bu arada. Ben açıyorum. O mouse'a ben basıyorum. <laughs>
Ya. Tamam, bir dahaki açılımını bensiz yap, görüşeceğiz sen.
Hayda. Yok, ben sensiz nefes alamam, olmaz.
<laughs>
<laughs> Şaka gibi. Hayırlı uğurlu olsun. Kayıt dışı birazcık sandık açtık. Devam ediyoruz. Kesinlikle kayıt açmayı unutmamazlık yapmadık. Unutmuş. Ondan yapmadık işte. Devam ediyoruz. Hedefimiz daha fazla buz diyarı çıkarıp o çıkan buz diyarından gelen materyallerle elimizdeki buz diyarını yükseltmek. Birazcık şey gibi oldu. Ne derler ona? Tekerleme gibi oldu ama anladınız siz mevzuyu. Ama ama bu kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Bir kere iyi verdi. Bundan sonrasını sıçtı sıvıyor. Oğuz abi.
Yani. Kardeşim şimdi yani verdi bir kere buz diyarını, tamam. Vermez bundan sonra, olsun, boş ver, bas gelsin ya.
Versin. Bana ne abi, versin istiyorum ya. Ben buz diyarını yükselteceğim.
E ben de istiyorum kardeşim. Şimdi çok istiyormuşuz dersek zaten vermez.
Ama çık.
Biraz istemiyormuş gibi davran.
Gelecek gelecek. Ben sana bir ben hisse abi ben hissediyorum bu arada. Az önce ne yaptım bunu?
E ya.
Azamiye aldım. Yaptım. Sonra geldim onluyu vurdum, çıkmıştı. Bu defa yemedi.
<laughs> Bir ara kapat da şunu öyle vur be.
Nereyi kapatayım vurayım?
Geç.
Geçtim.
Ulan geçi kapatacağım be.
Vay lalimi ne abi, sen de var ya lafı. Aa güzel <laughs> güzel. Tamam, geçi kapattım, bir defa da öyle vurdum Oğuz abi için.
Hadi gelsin be. Hadi gelsin be buz diyarı.
Ver bir daha, ver bir daha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelecek ama abi bir şey değil mi? Demeyeyim demeyeyim bir şey demeyeyim.
Deme, açma şu ağzını sen. Dün akşamki açılımımızı hatırlıyorsun değil mi senin nasıl akşam?
Birkaç tane böyle vurmayı düşünüyorum. Evet, evet.
Nasıldı bebek?
Bebek. Ben o zaman
Göre sen az konuştun.
ben o zaman seni dinliyorum Oğuz abi. Sen beni yönlendir.
Ya burada şimdi yönlendirilecek çok bir şey yok. Ara sıra geçli vuracaksın, ara sıra böyle vuracaksın.
Tamam, sen bana de geçi kapat.
Ara sıra, ha, ara sıra tekli. Şimdi bunu geç de, hani geçe tıkla, orada tekli aç biraz.
Tamam. Kaç tane tekli açayım?
Aç abi tek. Ya vur kafana göre. Kaç tane?
Kafama göre vuruyorum.
on tane.
Tekliden buz diyarını çıkarayım da ben seni göreyim bak.
Yani onu da ben söylemiş oluyorum farkındaysan.
beş, altı, yedi, sekiz. Hadi buz diyarı. dokuz, on.
dokuz ve on. Yok. Ya kapat dedim mi?
Geldi. Abi ama ben hissettim galiba.
Ya hani beni dinleyecektin ya?
Abi galiba beni şeytan yönlendirdi. Şu an buz diyarı çıkacak.
Ha çıkacak, al. Hepsi gümüş para. Devam et.
Nasıl devam edeyim abi?
Bokunu çıkardın.
<laughs> Nasıl devam edeyim?
Bana ne? Et.
<laughs>
<laughs> Geçi tıkla.
Bir de küsüyor ya.
Vur şimdi bir onlu.
Vurdum bir onlu.
Şimdi bir üç, üç tane tekli vur.
Ya beni şuradan çıkarıp animasyona sokma be adam.
Allah Allah.
bir, iki, üç.
Sokacağım. Şimdi geçi kapat.
Kapattım. Ananı.
Onluya tıkla bir.
Tıkladım.
İptal yani, çık buradan.
İyi çıktım.
Şimdi, şimdi bir bas gelsin. Bas gelsin. Bir şey gelecek. Hani üçün biri gelirse sıkıntı yok. Onu da sen seversin.
Geldi mi diyorsun Oğuz abi?
Bilmiyorum. Üçün birini de almış olabiliriz. Yani üçün biri.
Ben niye seni dinliyorum ki zaten? Ben seni niye dinliyorum be adam?
Beni dinlediğinde pişman olduğun oldu mu söyle.
Yok bu arada.
Olmadı.
Yok bu arada olmadı. O zaman kardeşin sana ne yapıyor biliyor musun?
Yapıştır gelsin. Ama bir tane daha atarsa çok güzel olur. Hani materyali falan geçtim. Maksat iki tane birden çıkarmış olalım.
E ama ha, yani gaza getiriyorum kasayı, gelmiyor Oğuz abi. yedi tane tekli, tamam mı?
Ya onu diyecektim. Onları sevmem ben. Şu yediği bir sıfırla düz rakam yap.
Evet abi yedi tekliyi vuracağım. Sonra yirmi, kalan yirmi sekiz taneyi öyle vuracağım ki kimse yani Mehmet Uğur kasayı açtım onu bile görmeyecek. Kaç oldu abi?
O kadar da abartma. O kadar da abartma. İzliyoruz burada yani. Görüyoruz. Görelim.
İzliyor musun abi? Huh.
Evet.
Hazır mısın? Bak bunu vurdum ya.
Yap. Yapıştır bana.
İzle bak, sadece buradayım bak.
Ya
Elim klavyemi bak da buradayım bak. Bak.
seni görmüyorum ben ama olsun, yapıştır.
Elim klavye mouse'da değil, buz diyarı çıkaracağım. İzleyin.
Ya neden acaba böyle boş yapıyorsun? Öyle bir öyle bir yeteneğe sahip değilsin. Kabul et artık şunu.
Oğlum çık lan.
Vay, vay arkadaş ya.
Ta, abi ben buz diyarını çıkarttım, sıkıntı yok benim için ya. Çıkmayacak ki. Daha fazla çıkmayacak o buz diyarı. Her iddiasına girerim.
Belli olmaz Mehmet bu P U B G'nin sağ solu.
Ben o buz diyarını çıkardığıma şükür ediyorum şu an. İyi ki de çıktı.
Şans olmadan çıkması gerçekten çok iyi oldu.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet evet. Bu arada gerçekten buz diyarı çıktığı için bu kadar rahatım. Yoksa imkanı yok bu kadar rahat takılmam. Söverdim yani. Oğuz abiyle birlikte söverdik.
Yani.
<laughs>
<laughs> Severdik vallahi. Abi burada emek var bak, ben biliyorsun böyle hesapları seviyorum. Çünkü gerçekten emek verilmiş hesaplar.
Kesinlikle abi, hesap fena emek verilmiş bu arada.
Aynen. Ben sabredemezdim yani o kadar biriktirmeye.
Ya şurada bir sarı dönse bile benim için bir heyecan olacak. Dönmüyor abi, sarı da dönmüyor ya. Son sekiz tane kaldı Oğuz abi, ne düşünüyorsun? Çıkarır mıyız?
Gel bilmiyorum. Böyle bir içimde bir his var ama yanıla, yanılıyor da olabilirim. Bu buz diyarı çünkü Mehmet.
Peki çıkarırsak videoyu izleyen üç kişiye Royal Pass veriyor musun?
Veriyorum.
Yemin et.
Vallahi veriyorum. Billahi veriyorum.
De desen abi yemin.
Yemin, yeminime Kur'an.
<laughs> Bir tane daha buz diyarı çıkarsa.
Lan beni de kendinize benzettiniz ya.
<laughs>
Vallahi billahi ya.
Hiç karışmıyorum artık. Hızlı hızlı açsın. Nana ya Oğuz abi. Sen o şeyi vermiyorsun.
Aa, keşke çıksa da üç tane Royal Pass'ı versem bak. O kadar diyorum net.
Yemin ederim bir tane çıksın üç tane de ben Royal Pass veriyorum. Bak yemin ederim.
Ah, ah.
Anında şu an.
Şu an hemen.
Şu an hemen.
Bunun içimde.
Ama çok zor. Biz onu başta çok büyük şansla çıkarttık.
Ya bu. Sen, izleyenler sanki bilmiyor senin kolpa yaptığını orada.
Bak yemin ederim ben.
Çıkmayacağını biliyor.
Abi.
Çıkmayacağını biliyor.
Abi beni gaza getirme. Şimdi tüm site bakiyemle herkese Royal Pass alırım bak yapma. <laughs>
Niye sandıklar dokuz yüz iken vermedin bu sözü?
Artı altı yandı lan. Ya bu vardı ki zaten.
Al, al, al seversin başı.
Ha buna olsun. E niye? Ha tamam. Ejder'in nabzı yoktu bu da.
Hazırım.
Hazır mısın?
Gelsin verelim abi. Gelsin verelim bak. O kadar içten diyorum. Gelirse chat'e herkes Memoş yazsın.
Hayır.
<laughs> Abi bir gelse var ya.
Ah be.
Ya üç değil altı tane verirdim o.
Şimdi arkadaşlar hesabımıza buz diyarımızı çıkarttık. on numara beş yıldız. Daha fazla bir şey istiyor muyuz Oğuz abi şu an için? O zaman ben hemen U C takviyesi yapıp geliyorum arkadaşlar. U C'mizin siparişini verdik. O sıra beklerken Royal Pass'te bayağı bir şey olmuştu. Ne derler ona? Burada ödüllerimiz birikmişti. Bunların da hepsini alalım. Bayağı bir şey var bu arada.
Fullenmiş mi acaba ya? Fullenmiş mi acaba? O kadar sandık açtık ya.
Yok elli altıda falan kalmıştı galiba abi ama destansıları falan filan aldık her şeyi.
Ya süper.
Oy maşallah.
Oo.
Bayağı bir şey aldık ya.
Adam bir tane, bir tane daha yükseltilebilir geldi biliyorsun değil mi?
Aa doğru.
Ne silah bilmiyorum ama ne silah?
S iki bin miydi? Neydi bunun adı? S iki...
<laughs> Oldu anasını satayım Bugatti Veyron.
Abi N S iki bin işte.
<laughs> iki bin ne?
N S iki bin, S iki bin işte abi, aynı şey. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Hayırlı olsun. Bak buradan hala bize klasik sandık veriyor. Oğuz abi oyun bize diyor ki kardeşim gidin diyor. Buz diyarını bir daha çıkarın diyor. Bak beni gaza getiriyorlar Oğuz abi.
Tamam kardeşim. Bu hesapta artık bir daha biriktirme yaparsa o zaman çıkar. Şu an çıkacağını zannetmiyorum.
Çıkarsa hesabını alırım.
Ya benim hesabımı niye alıyorsun kardeşim? Çıkarsa beş tane Royal Pass verirsin izleyenlere, olur biter.
Alırım hesabını çıkarsa. Var mısın iddiaya?
Hadi varım.
Var mı?
Var.
Abi geçti artık.
Varım mı?
Geçti abi artık. Geçti abi artık.
<laughs>
Tamam güzel. U C'miz geldiğinde tekrardan beraber. Arkadaşlar U C'miz yüklendi. sekiz bin beş yüz U C'miz var fakat satın alma hediyemiz de burada. Satın alma hediyesini sadece iki tanesini almıştı Bünyamin. Hızlı bir şekilde iki yüz yirmi U C'yi aldım. iki tane materyal buradan geldi. Çok güzel. altı yüz U C buradan geldi. iki tane de destansı amblemimiz var. Güzel oldu. Güzel oldu. on numara oldu bu arada. Toplamda dokuz bin üç yüz doksan beş U C'miz oldu Oğuz abi. Ne diyorsun?
Süper. Çok güzel yani.
Teşekkür ederim. O mükemmel düşünceni benimle paylaştığın için <laughs> teşekkür ederim Oğuz. Dostlar şimdi biz Oğuz abiyle konuştuk, tartıştık. Hesapta zaten M dördümüz Guru olarak var. Neredeyse son seviyeye kadar getirilmiş. Yağma sandığında duruyor. O yüzden tekrar bir buz diyarını yükseltme gereği duymadık. Biz de dedik ki en çok kullanılan silahlar ne? Bir tane P doksan, bir tane de yeni çıkan U M P. P doksanı vurma efektine kadar getirelim. U M P'yi de gittiği yere kadar götürelim. E, işimizi halledelim, bitirelim. Böyle bir şey düşündük. Hızlı bir şekilde şu Anukra'nın çarkına giriyorum. Bir tane onluya zaten biz buradan Anukra'yı alacağız. Onu ondan sonrası önemli bizim için. Hadi bakalım parlayacak mı parlamayacak mı? Firavun'un da çıkması lazım.
Anukra bir daha gelirse bin para biliyorsun değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani çok şanslı bir açılım olabilir bu Mehmet.
Çarp. Çarpan da atmadı. Anukraha doldu bu arada. Aldım Anukra'yı. Bir daha çıkarsa hemen bine fullleyelim biz bunu. Şey, bin jetonu direkt cepleyelim. Yeni X suite'imiz de hesabımıza hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir tane materyal buradan verdi. Abi şimdi peki Anukra'dan açmaya devam ediyorum.
Devam devam devam.
Oğuz abi bize bir tane vursa şöyle bir firavunu karşımıza.
Vurur vurur.
Bak mesela parlamadı ama yine de bir umudum var.
Vurur. Yani
Öyle umudun.
bunları atabilirdi çarpan işte on beş yüz elli olur güzel olur.
Galiba biz tüm şansımızı ilk otuz kutuda yedik Oğuz abi. otuz kutudan itibaren bize bir bok çıkmıyor.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Her şeyi alacağız buradan, izle şimdi. İzle abi ya izle.
Tamam izliyorum, sıkıntı yok. Bu arada U M P eklentilerini de veriyor. O da güzel bir şey U M P eklentileri. Ama parladı mı? Parladı. Haydi bakayım.
Yani parladı parladı. Anukra gelsin fark etmiyor. Firavun gelsin.
Neye parladın kardeşim? Şuna mı parladın gerçekten? Allah senin belanı vermesin.
Ya e, haydi çarpan atsın bari.
Geliyor geliyor Oğuz abi. Geliyor Oğuz abi.
Ulan, Anukra'yı atıp çarpanı bir atarsa on bin parça Mehmet.
Oha, öyle bir şey olur mu?
Oluyor, olabiliyor.
Aa, öyle bir şey olsa var ya. Üf.
Üf diyorum.
Ne geldin yavrum? E e daha sonra at çarpan.
Ee, ya buna
Bu ne am? Bir tane daha vurdum. Eğer bir şey çıkmazsa bir taktik uygulayacağım.
nasıl bir, nasıl bir gudubet adamsın Memo ya. Gelmiyor arkadaş. Hadi.
Oğlum bunun düzeleceği yok. Çarpan at bari. Oha! Ulan Oğuz abi U C'nin hepsi boşa gidiyor ya.
Vallahi boşa gidiyor. Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Tamam.
Çarpan da vermiyor.
Sıkıntı yok.
Yalnız var ya, yok fena açılacak bu. Çarpanı da atacak.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bize hem çarpan atacak hem firavunu atacak. Ananın gözü bismillah. Yemin ederim çok korktum. Baba izle. Baba izle.
Hadi koçum. Nasıl bir gudubetlik var bu akşam üstümüzde?
Ya sen kardeşine güveniyor musun?
Tabii ki de her zaman. Yok çarpan da yok, bir şey de yok. Ver artık şunu. altı tane sarı parça attı. Hmm, materyal attı.
Tamam yükselt. Bak yükseltme yapacağız. Silah yükselteceğiz. Tamam kardeşim. Ama yani bizim firavuna da ihtiyacımız var ya. Oyun. altı kere dört. dört tane onunla açmış, açma şansımız var Oğuz abi.
Çantayı almış mı arkadaş?
Çantayı aldı, çantayı aldı. Çanta var hesapta. Aa, aa güzel.
Yok var. Heh.
Güzel, güzel.
En azından şuna çarpan var ya.
Bunu bunu bin yapamayız abi, bunu bin yapamayız ki ya. Büyük sıkıntı ha.
Vallahi Mehmet. Son üçlü şansımız.
altı son üçlü. Çıkar, bence çıkarırız ya Oğuz abi.
Hadi inşallah umudumuzu kaybetmeyelim.
Ben kaybetmiyoruz umudumuzu.
Ver bize buradan Firavun'u veya Anukra'yı, fark etmez. Ver gidelim kardeşim.
İki tane de Firavun'un kendisinden açacağım. Belki çıkar.
Hadi bir, e, hadi be, ver şunu bize kardeşim be. Yapma be.
Oğlum çok güzel olur. Onu da verirse hesabı mükemmel fulllemiş olacağız da koleksiyon yanmadı ya. Son onlumuz. Umutların tükenmediği yer. <laughs> Umutlarımız tükenmedi.
Vallahi.
Vallahi tükenmedi. Son onluya kadar umudum var Oğuz abi. Hatta son tekliye kadar umudum var da teklimiz altmış U C. Bundan sonra teklimiz de yok. Püh ama. Hazır mısın Oğuz abi?
<laughs> Hazırım, vur gelsin.
Vallahi ben de hazırım. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Buz diyarını da çıkarttık mı? Kus, şey pardon. Firavun'u da çıkarttık mı? Kusursuz bir açılım yapmış olacağız. Tek yapmamız gereken şu an buradan Firavun'un çıkmış olması. Firavun da çıktıysa vermedi abi.
Bu hesap, bu hesap çok bahtsız.
Bahtsız diyorsun, ilk otuzda buz diyarı çıkart.
Tamam da sekiz bine de buradan hiçbir şey alamadık farkındaysan.
Aa, bir sekiz bin U C boşa gitti ya. İki tane materyal aldık la.
Evet.
sekiz bin U C'ye.
Ödül almaya tıkla.
Ma- materyal var mı burada ödül almada? Yok, materyal de yok abi. Sıçtık. Boşa gitti U C. Hiçbir şey atmadı abi.
Ayar oldum şu an.
Hesap bir kere buz diyarını verdi. Bu hesap mimlendi. Bu hesaba daha bir şey çıkmaz Bünyamin.
Evet.
Bu hesabı <laughs> yolla gitsin. Ben bir soğuk su içeyim.
<laughs>
<laughs> Olan benim sekiz bin yüz U C'm oldu ama yine de buz diyarı çıkarttı. Keyifliydi, keyifliydi. Bence güzeldi. Şimdi elimizden geldiği kadar Oğuz abi bu bize materyal de verdi ya.
Güzeldi güzeldi.
on beş materyalimiz şey, bu da burada var parça.
Evet.
Toplamda on altı tane materyalimiz oldu. Bunu eşit bir şekilde P doksan ve U M P'ye dağıtmamız lazım.
Evet.
Bunu ölüm duyurusu toplam üç, beş, altı, yedi tane istiyor.
Kesinlikle.
Bu vurma efektine gelene kadar. Arkadaşlar şimdi elimizdeki materyallerle ne yapıyoruz? P doksanı bir vurma efektine kadar getireceğiz eğer yanlışım yoksa. P doksanımızı bir vurma efektine kadar getirelim. Hatta bir ölüm duyurusunda dursun. Vurma efektini sonradan getireceğim.
Mehmetçim.
U M P'mizi de aynı şekilde ölüm duyurusuna kadar getirelim. Elimizde üç tane malzeme artıyor olması lazım. üç malzeme ile de P doksanımızı aynen. Nerede P doksanımız? P doksanımızı vurma efekti yapacağız ama boyamız eksik. Boyamızı nereden tamamlayabiliyoruz? G parasıyla alabiliyor olmamız lazım. Şimdi şuradan on tane boya aldık. Kaç tane eksikti lan boya?
Evet.
Buradan on tane de bundan alacağız. dört bin paraya. yirmi tane boya etti. Başka nereden alabiliyoruz? Sanırım başka alamıyoruz.
Başka alabileceğin yok.
Aa, yetmiyor.
Evet. Boya yetmiyor.
Haydi. Buradan yüz seviye olunca mı boya alabiliyoruz? Yok. Aynen.
Tabii.
yüz seviye olunca boya alabiliyoruz.
Evet evet.
Tamam.
Tamam, onu da arkadaş kendi yapar.
Devamını Bünyamin kendisi yapar. Biz bu hesaba bayağı bir böyle aslında güzel bir açılım yaptık. X suite'i aldık. Ekstradan buz diyarını aldık en önemlisi. Abi biz bir bok yapamadık la bu hesaba.
At, atılmıyordu. Atılsaydı sana atardım işte. Bak yayın verdim de atılmıyor kardeşim. Ne yapayım yani?
Sen sendeki üç yüz dört yüz tane şeyden mi bahsediyorsun?
Evet, boyalarımdan da bahsediyorum.
<laughs> Materyal mi? Ya vay, sen var ya az değilsin abi, yemin ediyorum.
Ne var oğlum, az boya var. altı bin dört yüz tane boya var.
Klandan alabiliyorsun da klandan ne kadar alabiliyorsun ki kanka?
otuz.
Para, aa para da var.
otuz.
otuz tane de buradan aldık farz et. Yine eksik var ki abi ya.
Tabii.
Yine yirmi sekiz tane eksik var arkadaşlar. Dostlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzeldi. Yani daha iyi olabilir miydi? Olurdu. Biz o sekiz bin yüz U C'yi çok daha iyi bir şekilde kullanabilirdik. Ama yine birazcık kötü şans. En başta çok güzel bir şansımız vardı. Sonradan kötüleşti. otuz tane klasik sandığa buz diyarını çıkarttık ama sekiz bin yüz U C'ye hiçbir şey alamadık. Sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.